Evet değerli izleyenler, bugün Muğla merkezdeyiz. Ev kiraları hakkında buradaki vatandaşlara mikrofon uzatacağız. Bakalım ne cevaplar verecekler. Evet abi, kirada mı kalıyorsun?
Kendi evim.
Kendi evinde. Yapılan zamlar hakkında neler söylemek istersin?
Çok yüksek.
İnşaatçıyım, Yeniköylüyüm.
Kirada mı kalıyorsunuz yoksa kendini kendi eviniz var?
Mülk var kendi evimiz var. Ha, bu yaşta olsun, bir tane evimiz olsun canım.
Peki kiralara yüzde yirmi beş zam var. Neler söylemek istersiniz?
Olsun olmasın, bir şey olmaz. Biz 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 e, alıştık gari.
Tamam, sizin tuzunuz kuru.
Kerkmeye kerkinmeye kusura bakma, ben azıcık paylaşıp konuşurum.
Evet.
Allah başımızdan geçmez. Uzun adama.
Kendi evim var, şükür ki var. <laughs>
Peki kiralara yüzde yirmi beş bir zam var. Neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Ya çok kötü yani. Kira veren insanlar Allah kolaylık versin, geçinilmez. Yani çok zor. Kira vermediğim halde yeri geliyor sıkılıyorum. Çok zor yani. Allah kolaylık versin. Hiç kolay değil.
Nerede, nerede ikametgah ediyorsunuz?
Yatağan Turgut'ta oturuyorum ben. Ama kiralar berbat yani. Arsa da alınmıyor, ev de alınmıyor. Hani insanlara gerçekten kolaylık versin Allah, çok zor yani. Berbat fiyatlar.
Kendi evimiz, evet.
Peki kiralar yüzde yirmi beş zam var. Neler söylemek istersiniz?
Ben bu konuyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum.
Şöyle kısa bir şey.
<laughs> Burası T C Cumhuriyeti. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Bence yok, çok yanlış bir şey. Ama ekonominin hali de belli. Ee, ev sahiplerinin durumu da belli. Kiracıların durumu da belli. O yüzden bu şekilde.